Selamlar, selamlar ve çok çok selamlar. Yaklaşık bir beş altı ay sonra uzun videoyla karşınızdayım. Biz sizinle ne yapacağız? Biz sizinle oyunla birebir senkronize çalışan C dört yapacağız. Bunu short videosu olarak paylaşmıştım ama uzun video olarak da paylaşıp yapmak isteyenlere ve izlemek isteyenlere bir fayda sağlayayım dedim. Tabii muhtemelen siz bu videoyu izledikten bir iki gün sonra videonun açıklamasında bütün dosyalarıyla, çizimleriyle ve kodlamalarıyla vereceğim. GitHub'a yükleyeceğim bunların hepsini. Öyle. Şimdi size bunun çalışma mantığını vesaire oturayım, öyle anlatayım ve nasıl yapacağımızı falan söyleyeyim. Şimdi bizim ilk adımımız, projedeki ilk adımımız çizim olacak tabii ki. İkinci adımımız ise çizim bittikten sonra baskı. Üçüncü adımımız ise baskı bittikten sonra elektronik devre kısmı. Ben bir adet Arduino Uno kullanacağım. Ekstra iki çarpı on altı L C D panel kullanacağım. Bir adet de L E D kullanacağım. Başka da kullanabileceğimiz bir şey yok. Bu kadar basit. Sistemi Python'la yazacağız. Python'daki sistem mantığı şu olacak. Oyunda bildiğiniz gibi tepede bir süre yazıyor. Tam şurada bir yerde ve o süre bir anda kaybolup işte Bomb Planet muhabbeti geliyor ama bazen Bomb Planet demiyor size. Orada süre gittiğinde anlıyorsunuz ki oyunun içerisinde C dört kuruldu. Belki bunu okuyan tetikleyici bir kod da yazabiliriz. En basit yöntemi ise benim kurduğum senaryoda E tuşuna dört saniye boyunca basılı tuttuğunuzda kurulan bir C dört olabilir. Ben kurarak göstereceğim. Ben o yüzden dört saniye boyunca basma muhabbetini ilerleyeceğim. Ama oyunda herkesin kurduğu sürede C dördün çalışmasını isteyen kişiler için de yine ayrıca ona uygun kodu yazıp yine GitHub'a yükleyeceğim. Siz nasıl isterseniz o şekilde kullanacaksınız yani. Ee, gelin sizinle hemen tasarıma başlayalım ve ilerleyişi görelim. Çok minik bir problemimiz var. Çok ufak bir problemimiz var. Benim arkadaşım Ahmet. Genelde çizim işlerini beraber yapıyoruz. Kupası Ahmet'te kaldı. Neydi bunun adı? Bunun adı neydi? Mezura mıydı? Mezre miydi? Mezre miydi? Mehmet miydi? Mahmut muydu? Neydi bunun adı? Bunu ne yapacağım? Ya bir şey var ya, tam planlı yaptığım an gerçekten tamam ben olmuşum dediğim gün olacak. Ama ben hiçbir gün olamadım. Burada milim hesabı nasıl yapacağız ya? bir, iki, üç, dört, beş. Kutunun çizimi tamam. Şu şekilde şöyle bir kutu oluşturduk. İşte üç santim genişlikte olacak. on sekiz otuz olacak. Ee, asıl problemlerden birisi şu an başlıyor. Ee, L C... Ya bir durur musun? Bir yerinde sabit durur musun? Asıl problemlerden biri şurada başlıyor. L C D panelin boyutuna göre ayarlayacağım ve L C D panelin ölçüsünü bununla alacağız diye düşünüyordum ki aklıma sonradan hiç L C D paneli çıkarmadan herhangi bir robot parçasından bir sayfaya gidip L C D panel özelliklerinin boyutuna bakabilirim diye düşündüm ve öyle yapacağım. Şu an arkadaşın pencere kısmını vesaire oturttum şu şekilde. Üstüne de böyle paket gibi görünüyor ya C dörtler, o şekilde bir paket çizim yaptım ama bir şey yapamadım. Ne yapamadım derseniz bunları açtım ama burayı açamadım, çizemedim. Böyle kalsın dedim yani. <laughs> Onu düzeltirim ben sonradan ama şu an niye açamadım bilmiyorum. Yani çok basit bir şey yapamadım. Anakart devre görünümünde bir çizim var ya, onu yapacağız. İnanılmaz yoruldum. Hani niye bu kadar yoruldum anlamadım da. Ama sonunda bitirdim. Bence oldu. Şöyle göstereyim size.
Bakın bu C dördümüz aynı bu şekilde kahverengi bir baskı alacağım. Bu arkadaşımız da onun üzerine koyacağımız yeşil anakart devresi. Daha bunlara böyle küçük küçük kutular basacağım bu arada. Bu sabit bir şekilde durmayacak. Bunun üzerine ince kablo tarzı şeyler basacağım. Nasıl açı? Dehşet garip bir açı değil mi? Sanki böyle yayın izliyormuşsunuz gibi. Size bir farklılık katmak istedim. Ama sesim çok kötü. Bunun için bu arada kusura bakmayın. Videonun şu an yarısında bunu söylemem bir garip oldu ama hasta mıyım neyim bilmiyorum. Sesim berbat geliyor. Evet. Şimdi ne yaptık? Kısaca anlatayım. Bu C dördün açıp kapama pini. Normalde böyle oluyordu şeyde, yanlış hatırlamıyorsam C, C dörtte. Bu onun hemen yanındaki kabloların geçtiği kısım. Kablo geçiyordu arkasından. Kabloların rengini de ayarladım, kırmızı siyah. Bu da arkadan üstten geçen kablolar. Kırmızı, siyah, sarı. Ama bir sıkıntımız var. Onu da söyleyeyim. Bu C dördün kutusunu tasarlarken bir yerde hata yapmışım. Şuraya bir lamba çıkışı koymamışım. Ayrıca şuraya da üç adet delik açtım. Kabloların geçeceği bir çıkış koymamışım. Nasıl bu hatayı yaptım bilmiyorum. Devre kartı görünümdeki kart ama burada bir şey oldu. Yazıcı ne yaptı anlamadım. Neyse çok da önemli değil, zaten buralar kapanacak diye üstüne düşmedim. Bu number pad numaramız. Bunu tasarlamadım. Bunu direkt internetten buldum. Kablolar sözde beyaz kablo tasarımlı ince tasarımlar oradan geçecek. Şimdi ben bu C dördün bir dış kasasını falan bir halledeyim. Şuraya kamerayı koyayım. Hızlı bir şekilde böyle Dremel'le delip geçtiğim anları vesaire görün. Evet, bahsettiğim açı böyle bir açıydı ama bunu bir tık genişletmemiz gerekiyormuş gibi geliyor. Bu bana biraz fazla dar geldi. Arkadaşı tamamladım. Bu şekilde bir tasarım oluştu. Yalnız gerçek C dördü kontrol ettiğim sırada bir şey fark ettim. Şöyle görünecek ki üç adet bombe var. Biz dört adet yapmışız. üç çizgi çekmişiz. Her bir kabloya özel bir çizgi çekmişim. Evet. Kullanacağımız kart Arduino Uno. Şu kartı kullanacağız. Bendeki klon bir adet L E D. Şöyle göstereyim. L E D'in de pozitif kısmına şöyle on K bir direnç atarsanız güzel olur. Bir adet buzzer devresi. Bunu herhangi bir şeyden çıkarabilirsiniz. Çok basit bulabilirsiniz şu buzzer'ları. Ve bir adet sekiz çarpı on iki L E D panel. Kurulum gerçekleştirdim ve ekranda da şöyle yazıyor şu an. Read. Find kodunu yazdıktan sonra şimdi Enter'a basıyorum ve bana diyor ki bulunan port com üç, yani com üçüncü porttayım. E tuşuna dört saniye basılı tutunca otomatik olarak çalışma gerçekleşeceğini söylüyor. E tuşuna şimdi bastım. bir, iki, üç, dört. Evet. Bu şekilde. Son üç saniye boyunca ışığın sürekli yanması gerekiyor bu arada ve bip sesi aktif olarak devam edecek.
Okey. Ben ekstra bir değişiklik eklemek zorunda kaldım. Bildiğiniz gibi C dört patladığı zaman bende patlayan herhangi bir şey yok. O yüzden di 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 yapıyor. Dremel çalıştırabileceğim bir durumla karşı karşıyayım. Bu arada gerçekten açlıktan geberiyorum. Yaklaşık altı saat mi oldu, yedi saat mi oldu buradayım ve çıkmadım. Su bile içmedim. Buradan ayrılınca bir daha buraya dönmem çok uzun sürüyor yani. Ne yapıyorum anlamadım ya. Uzanıyorum koltuğa, telefonla oynuyorum saatlerce. Yemek yapıyorum diye çok oyalanıyorum vesaire. O yüzden bunu bitirmeden çıkmayacağım. Ha, sıkıntımız tekrar Dremel'le bir olayımız olacak. Neden? Çünkü bunları planlamayarak yapılan projelerde başıma gelen şeyler. Bir şeyi tam böyle başından sonuna kadar planlamayınca ortaya çıkardığınız proje maalesef ki hep sıkıntılı oluyor. Şu an yapacağım gibi. Böyle sabit duruyor. Ama buradan kablo girişi gerekiyor ki güç alsın. Bunun için böyle bir şey yapmak zorunda kalıyorum şu an. Koruyucu kullanın, kör oldum. Bunu yapmak isteyenler için en düzgün şekilde ben çizimi ileteceğim size. Hiç sevmediğim şeylerden birisidir bu. Lanet bir şey çıktı ortaya. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız yani? Şu görüntüye gerek yoktu. Gerçekten gerek yoktu. Mahvetti bütün tasarımı. Yapacak bir şey yok. Akılsız başın çilesini bu sefer gözler, eller ve mükemmel bir tasarımla proje çekti. Şimdi ChatGPT'ye verdiğim promptu göstereceğim size ve ona göre kod yazdırdığımı anlayacaksınız. ChatGPT'ye bütün işinizi yaptıramazsınız ama ChatGPT kendi işinizi iyi biliyorsanız çok güzel bir şekilde kullanıp işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Bu benim beş dakikamı aldı. Kod yazsaydım otuz dakikamı alacaktı. yirmi beş dakika kar etmiş oldum. Ve direkt tekte aldığım kodu, bunu da göstereceğim size. Bakın burada dedim ki Arduino Uno için C dört tarzı bir zamanlayıcı kodu yazdım. Buzzer dijital pinini üçe bağladığımı söyledim. L E D dijital pini dokuza bağlı olduğunu ve aktif high çalıştığını. Bu pinleri değiştirme dedim. L E D'in özelliklerini vesaire yazdım burada, gördüğünüz gibi hepsi yazıyor. Ayrıca bakın burada kullanması gereken teknolojileri de anlattım. Hangi bant aralığında yazması gerektiğini vesaire anlattım. Python tarafına gelince de bakın dedim ki Pynput ile klavyeden E tuşunda en az dört saniye basılı olduğunda bu koşul sağlandığında Arduino'yu start komutunu gönder dedim. Hepsini tıkır tıkır anlattım. Bakın hiç yorulmadım. Ve bildiğiniz gibi sistem tıkır tıkır çalıştı. <clears throat> Oyuna girdik. <laughs> Bir kilowatt kasası gelmiş.
Ne var kardeşim? Niye babayı rahatsız ediyorsun?
Abi seni çok özledim o yüzden.
Ya video çekemedim, paylaşamadım. Canım çok sıkkın ya.
Ben de uzun videoda senden bahsediyorum şu an. Bakın.
Hı-hı.
Selam ver.
Ne? Merhaba. Ne?
Bot maçı açıp botları yok edecektim.
Bot şey normal şey sun neydi o sunucunun adı lan? Evet, konsola gidiyordun. Ölüm maçına gir. Alıştırma modundan ölüm maçına gir. O daha rahat oluyor. Her silah alabiliyorsun orada ama ölüm maçı rekabetçi Biraz daha rekabetçi kur o zaman.
Oyna. Ölüm maçında bomba nasıl kuracağım? Emmi oğlu. Çok akıllısın Burak. Seni çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun kral.
beş yüz tane adam başladı şu an.
Şimdi konsolu aç, bot alt tire kick al yaz. Al ayrı.
Allah'a emanet, hepsi gitti. Hadi gidelim bombamızı kuralım. Ha dediğim gibi Bond Planet muhabbeti yaparak da bomba kurabiliriz ama bunun için şu an uğraşamayacağım. Vaktim kısıtlı. Ama ben size kodu verdiğimde onun kodu ona ayarlanmış bir şekilde olacak. Sadece dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yanlışlıkla VAC ban falan yersiniz. Fight'ın aktif olarak ekranınızı okuyor diye. Bunun sorumluluğunu kabul etmiyorum. Burada Fight'ın benim klavyemi okuyor, ekranımı okumuyor. Sonra gelip bana ağlamayın abi ban yedim ban yedim diye. Bakın gerçekten sorumluluğu kabul etmiyorum. Onun riskini hesaba katarak hareket edin. Zaten burada maksat eğlence. Şimdi dur, başladık. Kurmadı. Sisteme giriş yapmamışım burada. Hadi bakalım şimdi kurmayı deneyelim. Evet. Çalıştı. Ses geliyor mu? Tamam. dört üç. Evet. Tam olarak gördüğünüz gibi bombamız da çalışıyor. Basit bir projeydi. Bence eğlenceliydi de. Yani bu tarz şeyler yapmayı seviyorum ben oyunlarla alakalı. Hatta size daha büyük bir proje söyleyeyim. Yüzüklerin Efendisi ile alakalı çok tatlı bir proje yapacağım. Bunu da mutlaka kaçırmamak için beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ki benim de şevkim yerine gelsin. Çünkü videolar az izlenince bir şey yapasım gelmiyor ve çok mutsuz oluyorum. Emeğim boşa gitmiş gibi hissediyorum. Bunu yaşamak istemiyorum. O yüzden desteklerseniz çok sevinirim. Sonraki projelerde görüşmek dileğiyle diyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Kendinize çok iyi bakın. Bunların dediğim gibi dosyalarını bir iki gün içerisinde bu videonun açıklamasında göreceksiniz. Bay bay.